Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu. Bugün sizlere yine bir istek tarifle karşınızdayım. Evet, Işıl sıvı el sabunu ve Dalin. Bakalım bu iki karışımdan nasıl bir şey ortaya çıkacak arkadaşlar. İlk başta sıvı sabunumu alıyorum. İkisi de şeffaf. Bakalım, gerçekten şu an merak ediyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım. Karıştıralım. Bayağı bir sıvı bir kıvamda. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Evet. İçerisine Dalin koymadan önce içerisine bir miktar çay şekeri. Boraks değil arkadaşlar. Sadece gerçek bildiğimiz çay şekerini ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Bu arada sıvı sabunun içerisine tuz katarsanız arkadaşlar daha çabuk cıvıyor diyeceğim. Daha sıvı oluyor. Ama şeker katarsanız biraz daha toplanıyor arkadaşlar. Evet. Bakın birazcık daha topladı. Şimdi sıra Dalin bebe şampuanımızda arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir sonuç elde edeceğiz. Umuyorum. Evet. Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Bakın. Çok güzel toparlandı. Bakın. Acaba şeker koymadan nasıl olurdu? Şimdi şeker koyduğuma pişman oldum. Bir tane de şeker koymadan yapacağım. Hemen bu videonun içerisinde kararı siz verin arkadaşlar. Hangisiyle daha güzel olduğunu ve yorumlara yazarsanız, şu an ben de sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum arkadaşlar. Evet. Tabi diğer şampuanlar karışımı kadar koyu olmasa da sanırım beklemesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bakın toparlandı ama hani dediğim gibi tam da bir koyu kıvam elde etmedik. Hemen ben bunu kenara alıyorum ve diğer kaseme başlıyorum. Evet arkadaşlar. Yine Hemen şuradan Dalin bebe şampuanımızı aldım. Bunlar aslında hiç olmuyor arkadaşlar. Ziyan olmuyor onu demek isteyeceğim. Neden? İkisi de şampuan, ikisi de sabun. Bence bunlar tekrar kullanılabilir. En azından el yıkamada kullanılabilir. Çünkü içerisinde başka bir madde katılmadığı için. Evet. Sadece Dalin'imizi aldık. Test arkadaşlar bu. Evet. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şekersiz. Evet. Şeker katmadan da oluyormuş arkadaşlar. Hatta sanki biraz daha şeker katmadan şey oldu. Daha kıvamlı oldu sanki böyle. Bakın arkadaşlar. Evet. Bakın. Kıvamlı oldu ama hani bilemeyeceğim. Diğerine bakalım şeker kattığımıza. Acaba biraz daha şeker katacağım buna. Bakalım. Bildiğimiz çay şekeri arkadaşlar. Evet. Şimdi ikisini de boşaltalım mı? Masanın üzerine. Bakın şeker kattığım burada daha beyaz oldu. Daha köpük köpük oldu. Diğeri bakın arkadaşlar. Evet.
Bakın daha şeker kattım, böyle şey oldu. Köpük köpük oldu. Yok. Bence olmadı. Şekerli olan olmadı arkadaşlar. Diğerine bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi sadece Bebe Dalin şampuanı ve sıvı el sabunuyla yaptığımız olan karışım en azından diğerinden birazcık daha kıvamlı oldu. Tabi bekletince ne olur bilemiyorum. Ben şu an bekletmeyeceğim arkadaşlar. Evet. Karar sizin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yine bir test slime'la, videoyla sizlerle birlikte olana kadar kendinize dikkat edin. Hoşçakalın arkadaşlar.